Sevgili 7. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 7. sınıf bilişim teknolojileri dersi 1. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının PDF'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca diğer 7. sınıf yazılıları da kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak bazı arkadaşlarınız bu videonun altına yorum yazacak. Diyecek ki hocam 7. sınıfta bilişim teknolojileri dersi yok. Evet, resmi olarak zorunlu olarak bilişim teknolojileri dersi yok. Ama seçmeli bir şekilde bazı pilot okullarda bu dersi görebilirsiniz. Onun için bazı konuları yer alan sorular hazırladık. Genelde virüs, internet kullanımı üzerine sorularımız var. Ama diğer mesela bazı okullarda Word işlenebiliyor, Scratch işlenebiliyor. Bununla ilgili de yazılıları da yine açıklama kısmında linkini bıraktım. Oradan bakabilirsiniz. Açıklamamızı yaptıktan sonra ilk sorumuza başlayalım. Yukarıda tanımı yapılan terim aşağıdakilerden hangisidir? Herhangi bir bilgi veya düşünce ürününün kullanılması ve yayılması ile ilgili hakların yasalarla belirli kişilere verilmesi nedir? Telif hakkıdır. Peki telif hakkı dedik. Hocam zararlı yazılım ne? Zararlı yazılım dediğimiz virüslerdir. Antivirüs programı ise zararlı yazılımları engelleyen programlardır. Etik değerler ise bilimsel olarak, yani o mesleğe uygun olarak yapmamız gereken toplumca kabul edilmiş kurallardır diyebiliriz. Şimdi telif hakkı dediğimiz nedir? Mesela YouTube'da ben bu videoyu çekiyorum değil mi? Yazılımı hazırlamışım, dersimi anlatıyorum. Bir kişi bunu paylaştığı anda benim hakkım olan videoyu paylaşmış oluyor. Bu telif hakkıdır. Bilişim teknolojileri gelişimiyle geleceğin mesleği haline gelebilecek kariyer aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki de veteriner nedir? Hayvan doktoru, muhasebe, mali işler, doktor doktordur. Ama kodlama ve robotik bilişim teknolojileriyle birlikte gelişen bir yapıdır. Bilmiyorum derslerinizde Arduino ile bir şeyler yapıyor musunuz? Robotik kodlama yapıyor musunuz? Bunu da yorum kısmına yazabilirsiniz. Yazın, biz de bilgilenelim. Hangisi bilişim teknolojilerinin faydalarından biri değildir? Şimdi bilişim teknolojileri dediğimiz nedir arkadaşlar? Bilişim teknolojileri bizim şu anda kullanmış olduğumuz internet ortamı, bilgisayar ortamı, telefon ortamı ya da sanal ortam olarak hepsi bilişim teknolojilerine girer. Peki hocam biz bilişim teknolojilerini sadece evde mi kullanırız? Hayır, hastanede kullanabilirsiniz. Ya da ne bileyim diplomasi olarak ikili görüşmelerde işte aklınıza gelebilecek her kurumda bilişim teknolojilerini kullanabilirsiniz. Bakalım bize faydalarından değil diyor. Her türlü bilgi akışını hızlandırıp kolaylaştırması var mı? Var. Mesela buradan Amerika'ya sen saniyede bir mail gönderebiliyorsun.
Zaman kullanımında avantaj sağlamış mı? Sağlamış. Mesela buradan siz posta yoluyla gönderecek olsaydınız haftalarca, aylarca sürecekken saniyede gönderebiliyorsunuz. Güvenilirliğin zayıf olması. Bu bir dursun. Üretimde etkinlik ve verimliliği arttırır mı? Arttırır. Mesela fabrikasyon sistemlerinde, otomasyon sistemlerinde daha hızlı üretim gerçekleşir. Lakin güvenilirliğin zayıf olması bazı sistem açıkları var. Yani mesela kart bilgileri çalınıp işte para çekiliyor, o oluyor, bu oluyor ama bunlar normal gündelik hayatta dolandırıcılıkta daha fazlaları var. Yani çok da güvenilir değil diyemeyiz. Ama faydası diye baktığımızda bu bir nedir? Dezavantaj olarak sayabiliriz. Aşağıdaki davranışlardan hangisi etik değildir? Peki etik davranış neydi? Yukarıda bahsetmiştik. Bir mesleğe ya da yaptığımız işte uygun olup olmamasını sağlayan sözlü kurallardır. Etikler genelde yazılı değildir. İnternet üzerindeki yazışmalarda yazım kurallarına dikkat etmemiz mesela bir etik davranıştır arkadaşlar. Şimdi yorum kısmına güzelce nizami, mesela benim yaptığım yorumlara bakabilirsiniz. İşte başarılar dilerim nokta ya da tebrikler bir çizgi iki yuvarlak almışsın gibi yazım yapmak etiktir. Kendine saygındır. Arkadaşının haberi olmadan onun adına sosyal medya hesabı açmak bilişim suçudur arkadaşlar. Bilişim suçudur. Bu hem etik değildir hem de ceza kanununa göre suçtur. İnternet üzerindeki bir yazıyı izinsiz kullanmamak etiktir. Lisanssız yazılım kullanmamak etiktir. Beşinci sorumuza bakalım. Yukarıda tanımı yapılan yazılım türü aşağıdakilerden hangisidir? İnternet veya ağ üzerinden bilgisayarımıza erişimi denetler, yetkisiz kişilerin bilgilerimize ulaşmasını engeller. Şimdi bu arkadaşlar baktığınızda yararlı bir şeydir. İnternet ve ağdan gelen bilgileri şurada görmüş olduğunuz bir duvar sistemi vardır. Bu duvara biz güvenlik duvarı deriz. Ve buradan yararlı olan veriler geçer. Lakin zararlı bir veri geliyorsa bu zararlı verinin geçişini burada ne yapar? Engeller, geçirmez. Güvenlik duvarı budur. İnternetten gelen bilginin kontrolünü sağlar. Yararlı bilgileri, yani bilgisayara zarar vermeyecek bilgileri geçirir. Bilgisayara zarar verecek virüs benzeri bilgileri geçirmez. Ha hocam, bu güvenlik duvarı çok mu güvenilir? Çok güvenilir değil ama sizi bazı sıkıntılardan koruyabilir. Bunun ayarlarını da yine Windows üzerinden yapabilirsiniz. Ofis programları yazıcı tarayıcı değil, nedir? Güvenlik duvarı firewall'dur. Tabi burada da İngilizcemizi konuşturalım. Fire ateş, wall duvar. Nasıl? Ateş duvarı mı? <laughs> Kötü niyetli bilgisayar kullanıcıları tarafından bilgisayarımızı, sistemimize ve bilgilerimize zarar vermek, onları ele geçirmek amacıyla hazırlanmış yazılımlara ne ad verilir? Pandemi süreciyle hepinizin bildiği nedir? Virüstür.
Virüslerdir. Ve bunlar zararlı yazılımlardır. Bunlar bilgisayarımıza girer, bilgilerimizi kopyalar, klavye bilgilerimizi kopyalar, keylogger'lar vardır. Ya da ne bileyim solucanlar vardır. Alt soruda geleceğiz zaten birazdan. Onu da açıklayacağım. Bunlar diğer bir adı zararlı yazılım olan virüstür. Peki antivirüs programı nedir? Bu virüslerin gelmesini engelleyen bir programdır ya da silinmesini sağlayan. Güvenlik duvarı ise ağdan gelen. Ağ nedir peki? Ağ'ı daha önceki derslerde duymuşsunuzdur. Ağ internet diyebilirsiniz. Ev ağı da olabilir. İnternetsiz bir ağda bağlantı yaptığımız birden fazla bilgisayarın birbirleriyle bağlanmasını sağlayan yapıdır. Şöyle sorumuzu ayarlayalım. Alttaki 13. soru görünmesin. Yukarıda tanımı yapılan zararlı yazılım türü aşağıdakilerden hangisidir? Yerel sürücüde ya da ağda kendini tekrar tekrar kopyalayan bir programdır. Tek amacı sürekli kendini kopyalamaktır. Sistemi sürekli meşgul eder, bilgisayarın çalışmasını yavaşlatır. Şimdi bu sistem bilgisayarın CPU'sunu yani işlemcisini %100, %90 belleği falan hep böyle kilitliyor ve senin bir işlem yapmanı engelliyor. Peki bu yazılım türü nedir? Yukarıdan bakarak gidelim. Truva atı yani Trojan dediğimiz yazılım normal bir programmış gibi gelip bilgisayarımıza zarar veren bir yazılım türüdür arkadaşlar. Zaten Truva atını bilirsiniz. Truva atı nedir? Eski Yunan döneminde bir kaleyi almak için at içerine saklanan işte askerlerle o kaleye giriş yapılır. Daha sonra ne yapılır? Kale alınır. Şimdi burada da Truva atı iyi bir yazılım gibi görünüyor. Yani normal bir program gibi görünüyor ama altta zararlı bir yazılım oluyor. Reklam yazılımı da şudur. Eski zamanda, şimdi isim vermeyeyim de isim verirsem şey oluyor. Belki bana dava mava ederler. <laughs> Gerek yok. Bir yazılım var. Google değil de Google'ın diğeri. Sürekli böyle bir reklam yazılımı halindeydi ve ben hep derim yasal virüstür o yazılım. Sürekli böyle bir yere tıklıyorsunuz, yanında bir sekme açılıyor. İndiriyorsunuz, başka bir sekme açılıyor. Sizi bir siteye ya da bir arama yaptığınızda farklı farklı sitelere yönlendiriyorsa bu reklam yazılımı virüsüdür. Unutmayın. Casus yazılım ise sizin bilgilerinizi alıp başka bir bilgisayara aktaran yazılım türüdür. Solucan ise nedir? Sistemde sürekli kendini tekrar eder ve sistemi meşgul eder. Peki hocam, az önce dediniz ki keylogger dediğimiz bir virüs var. Bu virüs nedir? Bu da sizin klavye bilgilerinizi kopyalayan, çalan, karşı tarafa gönderen bir yapıdır. Hocam klavye bilgilerimi ne yapacaklar? Niye mouse bilgilerim değil de klavye bilgilerim? Çünkü siz klavyeyle ne yazıyorsunuz? Kullanıcı adınızı yazıyorsunuz, şifrenizi yazıyorsunuz ya da ne bileyim işte kredi kart bilginizi yazıyorsunuz. Adam onları aldıktan sonra zaten istediği işlemi yapıyor. Geldik 8. sorumuza. Bakalım bu zararlı yazılımımız neymiş?
Aşağıdakilerden hangisi tanımı yapılan zararlı yazılım türüdür? Kullanıcının izniyle veya izni dışında bilgisayara yüklenen ve kullanıcı ya da bilgisayar hakkında bilgileri toplayıp bunları uzaktaki bir kullanıcıya gönderen bir program türüdür demiş. Ne yapıyordu? Bilgileri topluyor ve karşı tarafa gönderiyor. Bu yaptığı casusluk değil mi? Değil mi? Casusluk, ajanlık, yani casus yazılım. Aşağıdaki yargılardan doğru olana D, yanlış olana Y. Zaten bu doğru yanlış sorularını bir daha okumayacağım. Okumuyorum, o zaman da diyorsunuz ki hocam niye okumadınız? İnternet üzerinden gelen tüm bilgiler doğrudur, koşulsuz inanılabilir, yanlıştır. Ben size dedim ki bugün işte saatler bir saat geri alınacak ya da ileri alınacak. Doğru mu? Değil. Hiçbir bilgiye güvenmeyin. Şüphe neydi, öyle bir söz vardı Ezel dizisinde. Şüphe en büyük gerçektir. Herhalde öyleydi. Bilenleriniz varsa yazsın. İnterneti bilinçsiz kullanılmasından bedeni ve ruhsal rahatsızlıklar oluşulabilir demiş. Doğrudur. Mesela sürekli böyle ekrana bakarsınız. Mesela ben hani diyorsunuz ya bazen. Hocam yazılı soruyu okuyamıyorsunuz. Okumanızda problem mi var filan yazanlar var alt tarafa. Arkadaşlar okumamda problem yok. Gözlerim sürekli bilgisayarda çalıştığımdan dolayı uzağı çok net görmüyor. Astigmat var bende ve bunun nedeni ise bilişim teknolojileri okumam ve sürekli telefonla ya da bilgisayarla uğraşmam, yani meslek hastalığımdır. Ondan dolayı bedeni ve ruhu rahatsız eder. İnternette vakit geçirme süresi arttıkça sosyal faaliyetlerimiz artar. Bakın sosyal faaliyetler nedir? İnsanlar içerisindeki kaynaşmadır değil mi? İnternette sürekli vakit geçirirsen sen arkadaşlarının yanına gidebilir misin ya da sosyalleşebilir misin? Hayır. Ha diyebilirsiniz hocam oyunda biz işte sesli konuşuyoruz, görüntü olmaz arkadaş. Oyundakiyle alakası yok. Kötü niyetli insanlar yüzünden internette güvenliğe önem vermelidir demiş tabii ki de. Çünkü niye? Az önce söyledim, dolandırıcılık yöntemleri var. Alışveriş sitelerine aile dayanışmasından girilip satın alma işlemi yapılmamalıdır. Alışveriş sitelerine aileye, bak dediniz şimdi demişsinizdir kesin. Hocam okuyamadınız. Evet okuyamadım. <laughs> Aileye danışmadan girilip satın alma işlemi yapılabilir. Yanlıştır arkadaşlar. Eğer bir satın alma, zaten sizin satın alma yetkiniz yoktur. Yaşınız dolmadığından dolayı işte bu bazı kartlar var. Onlarla yapabiliyorsunuz o alışverişi ama ailenize, annenize, babanıza danışmadan sakın bir alışveriş gerçekleştirmeyin. Çünkü onlar size göre daha tecrübelidir. 10. sorumuza bakalım. Sizce bunun sebebi hangi tür yazılım olmasından kaynaklanır? Ahmet bir bilgisayar dergisinin verdiği film izleme programının CD'sini alıp bilgisayara kurdu. Bu arada da okuyamıyorum, okuyorum, okuyorum deyip de iki sefer arda arda okuma hatası yapmak da çok ilginç. Tekrardan alalım. Ahmet bir bilgisayar dergisinin verdiği film izleme programının CD'sini alıp bilgisayara kurdu.
İstediği filmi kurduğu film programı sayesinde izledi. Ancak bir aydan sonra oyunun deneme süresi bittiğini ve programın artık kullanılamayacağını belirten bir uyarı çıktı. Bir yanda film izliyor, bir yanda program kuruyor, film izleme programı, sonra bir oyun çıkıyor ortaya. <laughs> Öyle bir şey yok. Soruda bir mantık hatası var arkadaşlar. Sizce bunun sebebi nedir? Size şöyle bir anlatayım. Bir oyun dergisinden bir oyun geldi. Oyunu bilgisayarına kurdum. Bir ay oyunu oynadı. Bir ay sonra oyun açılmıyor. Peki neden açılmıyor oyun? Çünkü oyunun lisansını almamış. Oyun yani demo, yani diğer bir adıyla deneme sürümü olduğundan dolayı sadece belirli bir seviyeye kadar geldi. Lisanslı yazılıp para verip aldırılan, paylaşılan yazılımda bir nevi benzer, ücretsiz yazılımda para verilmeyen olacaktır. Yukarıda tanımı yapılan yazılım türü aşağıdakilerden hangisidir? Bilgisayarımıza virüs, Truva atı, solucan gibi kötü amaçlı yazılımların girmesini engeller. Kötü amaçları engelleyen neydi? Arka tarafta söylemiştik. Zararlı yazılımları engelleyen antivirüs programıydı. Ayrıca bu yazılımları tespit edip temizleyebilir. Tanımı nedir? Budur zaten. Söyledik. Bir sanatçının müzik parçasını, film eserini, bir yazarın kitabını veya bir firmanın yazılımını bu kişilerin izni olmadan kullanamayız ve kopyalayamayız. İzinsiz olarak bir kurumun ya da şahsın ürününü kullanmamız durumunda aşağıdakilerden hangisi meydana gelir? Tabii ki de ne gelir? Telif hakkı ihlali. Peki telif hakkı neydi? Kişinin o ürüne sahip olması. Mesela benim logomu yakın zamanda değiştirdim. Gördüğünüz üzere mavi bir logo yaptım. Daha sempatik dursun diye. O benim için, o bana ait bir logodur. Kendim tasarladım, kendim yaptım. Telif hakkı da bana aittir. Eğer onu başka bir yer kullanırsa telif hakkı ihlali yapar. Şimdi problem çözme adımlarımız var. Problem çözme adımlarımız nelerdi? Bir problemle karşılaştığınız zaman önce problemi belirleyeceksiniz. Problemi anlama. İlk aşama problemi anlama. Problemi anlama. Şöyle. Hocam yazı da yazamıyorsunuz. <laughs> Yukarıdan bakıp bir de yandan yazdığınız da oluyor. Ya şimdi diyeceksiniz hocam hep bahane, hep bahane. Vallahi hep bahane verdim. Özür dilerim. Bugün artık hoş görün arkadaşlar. Yeni ders anlattım geldim. Okuldan geldim. Ondan dolayı bunları artık hoş göreceksiniz. Bir plan yapma. Bir plan yapma. Yazınız da çivi yazısına benziyor. Daha sonra planı uygulama. Benim soyum Sümerlere dayanıyor. İlk yazıyı bulan nesiliz biz. Çözümü değerlendirme. Son aşamada çözümü Değerlendirme şeklinde bu adımlar olacaktır. Arkadaşlar güzel bir şekilde, ben de uzun zamandır böyle bir ders çekmeyi özlemişim. Böyle anlatarak, hikaye anlatarak, konuşarak, sohbet ederek dersimizi anlattık. Yine arada söylemeniz gereken, istediğiniz bir şey varsa, hani sohbet karşılıklıdır, iletişim karşılıklıdır. Yorum kısmından yazabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar dönmeye çalışıyoruz ama kusura bakmayın, bazılarınıza dönebiliyoruz, bazılarınıza dönemiyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Gerçekten şu derslerimizde size bir faydası olması bizim için çok mutlu oluyoruz. Çok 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 mutlu oluyoruz. Hatta bunu da belirtiyorum her seferinde. Hepinizi çok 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 seviyoruz. Bu sınavdan beklediğimiz not bir çizgi, iki yuvarlak, şöyle iki tane kocaman gülen gülen yüzler alın. Bu sınavı kapın, gelin. Bize destek olmak isterseniz de şu abone ol butonu var ya, ona basın, daha çok kişiye ulaşalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.